Merhaba, bugün sizi GöKtÜrk Şef'le tanıştıracağım. Evet, GöKtÜrk Şef bugün bize harika yemekler yapacak. GöKtÜrk, kanalımıza gelen herkese bir merhaba de bakalım.
Yaba.
Evet, harika. Şimdi ilk olarak köfteyle başlayacağız. Göktürk'cüğüm, şu kahverengi oyun hamurunu verir misin arkandan? Güzel bir köfte yapalım. Öyle değil mi GöKtÜrk? Evet, onu verebilirsin aşkım. Onu da ver, ikisini de verebilirsin. İlk kahverengiyle başlayalım. Açabilirsin kapağını. İstersen yardım edeyim. Bakalım bir deneyelim bakalım. GöKtÜrk çok güzel yiyor. Sağlıklı yiyecekler yiyor. Güçlü ama kapağımız biraz sert. Bu yüzden Göktürk'e yardım edeceğim ve açtım. Evet.
Babası.
Evet, bakalım. Sen şimdi onu çıkar ve köftelerimizi hazırla, tamam mı? Buraya güzel köfteler yapacağız. Böl bakalım hamurumuzu. Evet, motor kaslarımız gelişecek. Şöyle güçlü güçlü bölüyoruz. Güzel yemekler yiyoruz. Çok güçlü oluyoruz. Harika. Şimdi ondan 3 tane köfte yapalım GöKtÜrk. Tamam mı? Ya, evet, bana veriyorsun. Bir tane de, harika. Böyle bastırıyoruz GöKtÜrk. Bastır bastır bastır. Evet evet. Yardım yardım, anne yardım etsin. Harika. Biraz da anne yardım etsin. Ver bana bebeği. Bak böyle yapıyor. Şimdi beni izle. Bak bak bak. Böyle bastırıyoruz ve mangalımıza koyuyoruz. Sen de bastır. Harika. Koy mangalımıza. Koy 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 koy. Harikasın, koy. Oo, süper, harika. Ve son üçüncü köftemizi de koyalım. Onu da bastır. Süper, şöyle. Şöyle bastıralım mı? Böyle köftelerimiz güzel güzel pişsin. Hadi sen bastır. Evet, harika. Müthiş, harika. Peki GöKtÜrk şefim, köfteden hariç başka ne pişireceğiz? Şöyle yapalım. Evet. Harikasın. Evet, GöKtÜrk şu anda köfteleri pişiriyor. Ters düz yapıyor. Evet, harikasın. Evet, diğerini de ters düz yapalım. Evet, harika. Harikasın. Tamam. Şimdi şefim, fırında diğer bir menümüzde fırında hindi.
Hadi bakalım bunu açayım.
Evet, ondan önce fırına bir hindimizi atalım. Yemeğimiz o sırada pişsin şefim. Şefim hindimizi o birazdan şefim tatlıda.
Bunda
Dondurma yaparken. Evet, o da birazdan limonlu dondurma. Şefim şimdi hindimizi tepsiye koy, fırınımıza atar mısın? Evet, mutfağımızdan.
Bundan yapacağım.
Peki o zaman sizi izleyelim. Ondan nasıl hindi yapacaksın GöKtÜrk?
Ben yiyeceğim. İşte böyle yapıyoruz. Böyle basıyoruz.
Evet. Bastırıyoruz. Hindi mi yapıyoruz?
Evet. Tabii de ne yapıyoruz?
Evet, şu an GöKtÜrk size oyun hamurundan hindi yapıyor. Ben de merak ediyorum. İlk defa yapıyoruz oyun hamurundan hindiyi. Evet. İstersen o hindiyi burada pişirelim ızgarada şefim.
Tamam.
Buyurun şefim, koyun hindinizi buraya. Evet, bu birazcık çubuk hindi oldu. Bir değişik hindi oldu bu. Evet, şimdi mutfağımızdan hindiyi alabilir misin şefim? Evet, tepsiyi de şefim lütfen alın. Fırına atalım. Diğer yemeğimiz pişsin. Harika. Fırınımızı açalım lütfen. Evet, fırınımızı açıyoruz. Diğer bir yemeğimiz hindi. Şu anda pişiyor. Evet. Seçtik. Evet. Bu sırada harika. Peki şefim, tavada bir de patates mi kızarsak acaba? Diğer menümüz, ara sıcağımız GöKtÜrk şefim. Tavaya patates atalım isterseniz. Tavamız orada şefim, mutfağımızda. Evet şefim, tavamızı alalım. Turuncu tava, bak turuncu. Evet, harikasın. Evet, ocağımıza patateslerimizi atalım. Ara sıcaklarımız da pişsin. Evet.
Biraz su satayım.
Evet. Soslu patates pişirmeyi tercih etti GöKtÜrk Şef. Evet sayın seyirciler. Bir sonraki videomuzda da Mimar Göktürk'ü göreceksiniz. Bugün Şef Göktürk'ü gördünüz. Bir sonraki videomuzda da Mimar Göktürk'le sizinle harika tasarımlar yapacağız. Evet, bugün mutfak şefiyle devam ediyoruz. Evet. Evet GöKtÜrk Bey, patateslerimiz kızarıyor, hindimiz pişiyor, ızgaramızda köftelerimiz pişiyor. Evet, birazdan bu kadar yemeğin üstüne sizlere waffle yapacağız. Şefim, ızgaramız şöyle pişe dursun. Evet, waffle'ımızı alalım şefim. Evet, waffle'ımızı.
Bunu yapacağım.
Tamam, bütün oyun hamurlarını açalım ki renkli bir waffle yapalım şefim. Ne dersiniz?
Bunu.
Hemen yardım ediyor anne, yardıma koştu. Evet, turuncu waffle'ımız. Şefim, diğer oyun hamurlarını da getirin isterseniz. Size yardımcı olayım şefim. Evet şefim, bastırın bastırın, açın şefim. Merdane kullanın lütfen. Evet şefim.
Ben düşüm.
Evet.
Ben peşindeyim.
Evet, siz GöKtÜrk şefsiniz bugünlük, olur mu GöKtÜrk Bey?
Olur.
Tamam. Evet, GöKtÜrk çok güçlü. Yemeklerini çok güzel yiyor. Evet, evet. Waffle'ımız şu anda güzel, harika. Peki waffle'ımızı meyvelerle süsleyelim. Şefim, sarı oyun hamurumuzu getirir misiniz lütfen arkanızda? Limon yapalım. Mor oyun hamurumuzdan üzüm yapalım. Evet şefim. Harika waffle'larla izleyicilerimizin iştahını açalım. Ne dersiniz?
Ben onu Şeyi.
Peki. GöKtÜrk şefim ondan muz ve limon yapalım lütfen. Bundan da üzüm yapalım. Evet, çok güzel kalıplarımız var. Görüyorsunuz waffle kalıplarımız. Dondurma kalıplarımız var değil mi GöKtÜrk? Bak çok güzel.
Şimdi yandı.
Ah, aman Allah'ım. Şefim hatırladı ve hindinin olduğunu ben unutmuştum ama şefim çok ünlü bir şef olduğu için yanmış mı hindi? Yanmamış şefim, yanmamış. Bence çok güzel kızarmış. Şefim bravo. Sizi alkışlıyorum. Çünkü hindiyi ben unuttum. Siz unutmadınız şefim. Bravo. Sizinle gurur duyuyorum şefim. Şu anda size çok güzel dondurma hazırlıyor kalıplarda. Limonlu dondurma ağzınıza layık. Evet. Evet. Harika dondurmalar şu anda sizlere bekliyor olacak. Evet. Şefim ikiye katlıyorduk şefim.
Verin bana dondurma çubuğunu.
Evet, buyurun şefim dondurma çubuğunuzu. Evet, diğer çubuğunuz da burada. Hangisini isterseniz. Sarı ve kırmızı. Hangisini tercih edersiniz şefim? Peki şefim. Hemen limonlu dondurmanıza takıyoruz. Evet, ağızlara layık limonlu dondurma. Evet, sizler adına ben tadıyorum ve nefis bir dondurma. Harika limonlu dondurmamız.
Bu da babamızın.
Evet, babamıza da her zaman limonlu dondurma yaparız. Çok sever kendisi.
Ya.
Evet, şefim ben size yardımcı olayım lütfen limonlu dondurmalarımıza. Buna da kırmızı çubuk geçirelim. Evet, dondurmalarımız burada dursun. Evet, harika. Evet. O zaman şefim toparlayalım mı? Izgaralarımız pişti. Hindimiz pişti. Patateslerimiz yanıyor şefim. Ocağı söndür lütfen. Evet, harika. Harika. Evet. Dondurmalarımız da lütfen. Harika dondurmalarımız da. Evet şefim eline sağlık. Teşekkür ediyoruz sana GöKtÜrk Şef. Teşekkür ediyoruz sana. Alkışlıyoruz Göktürk'ü.
O zaman siz de bu yapacağız tahtayı.
Peki GöKtÜrk Şef, biraz daha size eşlik ediyorum. Evet GöKtÜrk Şef, bay bay diyelim. Yarınki Mimar Şef videomuzla herkese tekrar merhaba diyeceğiz. GöKtÜrk, bay bay yapıyoruz.
Bye bye.
Kanalımızı beğenmeyi, like atmayı unutmuyoruz. Öyle değil mi? Arkadaşlarına yarın nasıl mimar
Hoşça kal.
olacağımızı göstereceğiz. Hoşçakalın. Şöyle.
Açıldı.